Merhaba kuzucuklarım. Ben Zülal Öğretmen. Bu hafta sizinle yeni ve eğlenceli bir konuya daha başlanıyoruz. Yeni konumuz kaplumbağa. Hadi gelin kaplumbağalarla ilgili birazcık bilgi edinelim. Kaplumbağalar hem karada hem de suda yaşayan canlılardır. Kaplumbağaların da diğer hayvanlar gibi farklı cins ve türleri vardır. Bu türlerin kimisi çok büyük, kimisi ise çok küçüktür. Kaplumbağaların başı, gövdesi, dört tane de ayağı vardır. Kaplumbağalar evlerini sırtlarında taşırlar. Eğer onları korkutacak bir şey olduysa hemen başını ve ayaklarını gövdesinin içine saklarlar. Kara kaplumbağaları çoğunlukla bitkilerle beslenir ve çok yavaş hareket ederler. Parmakları deniz kaplumbağalarına göre daha az belirgindir ve kara kaplumbağaları suyu hiç sevmezler. Deniz kaplumbağalarının ise bacakları kürek yapısındadır. Sırtlarındaki kabuk koyu renkte fakat altlarındaki kabuk ise sarıya benzer çok daha açık renktedir. Kaplumbağalar yumurtadan çıkar kuzucuklarım. Yumurtaları anne hiç kimse de görmeden gece karanlıkta toprağa gömer. Kaplumbağalar burada yaklaşık üç ay yani doksan gün kadar kalırlar ve zaman geçtikçe büyürler. Daha sonra yumurtalarımız çatlamaya başlar ve yumurtadan çıkarlar ve doğdukları an kulaç atarak denize ulaşmaya çalışırlar. Kaplumbağalar da tıpkı ayı ve yılanlar gibi kış uykusuna yatarlar. Kış uykusu uzun süren bir uykudur. Kaplumbağalar beş veya altı ay uyurlar. Su ve kara kaplumbağaları kış uykusuna yatarlar. Ama deniz kaplumbağaları kışın göç ettikleri için kışın uykusuna yatmazlar. Evet kuzucuklarım, bu genel bilgilerle kaplumbağa konumuza giriş yapmış olduk. Önümüzdeki iki hafta bu sevimli hayvanları öğrenmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.